Kirkenes Maden'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yine beyaz Volvo'muzdan beraber, beyaz meleğimizden beraber madenden çıkacağız. Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Aracımızın arkasında 27 tonluk harfiyat var arkadaşlar. Taş tozuymuş daha doğrusu, böyle geçiyor. Neyse, laf fazla uzatmayalım, yolculuğumuza başlayalım. Yine sohbet muhabbet, insanlara tepki vererek yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz inşallah. Hemen şuradan böyle bir çıkışımızı gerçekleştirelim hızlı bir şekilde. Ne NC Oil'li kardeşimiz geliyor. Ben şurada bekliyorum. Gel lan gel, ben senin kadar acemi miyim, gel. Allah Allah, bir de kornaya basıyor sanki yola gireceğim. Geç. Artistlik yapma bana. Sen de gel. Aa, Lüks Artvin kardeşim. <laughs> Lüks Artvin mi be? Lüks Artvin mi be? He? Neyse. Neyse, biz birazcık daha arabanı ileri al. Birazcık daha arabanı ileri al. Gri nefes. Kanka. Gel. Buyur. Geç. Kimseyi zor duruma sokmak yok. Gel. Normalde yol benim de orada beklemesi gerekiyordu da beklemedi, canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. 27 ton. 27 ton bir dorsa. Aleykümselam bu arada mermi. Ve şeyden de vereyim dur. Şöyle yazayım da. Oradan da yazdığımı anlarsın. Videoyu da izler zaten o. Şu şekilde Volvo'muzdan beraber devamımızı edelim. Hoppa. Bakayım gelen var mı? Ben hiç durmadım bu arada rampada çünkü durma üstünlüğüm gibi bir üstünlüğüm yok. Ondan dolayı. Her zaman yukarıdan gelen daha şeydir. Bunu unutmayın arkadaşlar her zaman ama tabii birbirinize öncelik tanıyın. Bu gibi durumlarda birbirinize öncelik tanımanız gerekiyor. Normalde rampadan çıktığım için öncelik benim. Ama tabii istisnalar var. Birbirinize öncelik tanımanız gerekiyor. Her şekilde. Sen bekle kardeşim, ben şuradan bir çıkayım. Daha sonra sen gerisini halledersin. Eklersen seviniriz. Mermi kusura bakma ya. Vallahi. Çayımı da içtim ve çay soğuk olmuş. Soğuk çay içtim arkadaşlar ya. Vallahi soğuk çay içtim az önce. Çay soğumuş. Oğlum kendi yolunuzda gitseniz ya düzgün bir şekilde ya. Niye üstüme geliyorsun ki? Arkadaşlar buraya gelirken birazcık daha hava iyiydi de şu an birazcık kararıyor. Bunun nedeni de yine dediğim gibi akşam saatlerinde videoyu çekiyorum ama şöyle bir durum var. Akşam saatlerinde de çekseniz ben burada hava kararmıyor. O yüzden video çekmeye engel bir durum yok yani. Söz konusu değil. Ben rahatız. 61 tonluk bir dorse geliyor. Ben bu rampada durmaya hiç gerek yok. Devam edebilirim. Çünkü onun arkası da boş. Birinci 27 ton olduğu için araç şu anda zorlanıyor tabii yukarıya çıkarken.
Ya burada bayağı dik zaten ya. Zorlanmaması gibi bir ihtimal söz konusu değil. Bayağı bayağı dik. Ne oldu abi şimdi? Önden trenli kardeşimiz bir dönemedi galiba. Neyse. Dönsün o, sıkıntı yok. Biz de onun arkasından gideriz. Buraya kadar iyi geldik ya. Şu an dediğim gibi saat kaç? Saat 4'e 8 var. Şey 4'e diyorum pardon, ne 4'ü ya? 2'ye 8 var arkadaşlar. Yani erken saatlerde, öğlen saatlerinde pek dolu değil açıkçası yol. Ama yine de tabii dolu. Bu dolulukla beraber bu videoyu çekiyorum. Yani hoş mu? Yani evet, güzel. Yine de yani bir içerik çıkıyor en azından bize. İçeriğimiz var. Kardeşim sen oradan giderken yavaş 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 oğlum, yavaş yavaş, sakin ol oğlum, sakin ol oğlum, yavaş yavaş. Ben ikinci vites alabilir miyim bu rampayı? Bakıyorum bakıyorum. Abi ikinci vites biraz zor gibi ama artık o yoldan çıktıysan bu araya giremezsin kardeş. Senin arkandan ben de gelirim, hiç sorun yok. Öndeki trenli kardeşim bir. Öndeki trenli kardeşim. Öndeki trenli kardeşim bir dönsün. Daha sonra ben de onun yanından şöyle bir geçerim. Buradan hızımı alıp rampa yukarıya rahatlıkla çıkabilirim arkadaşlar. Aynen, kimseye engel olmadan rahatlıkla yolumuza devam ediyoruz. Kimsenin oyununu bozmadan, kimseye engel olmadan. Önden iki kişi geliyor, o yüzden bunu geçmeyeceğim. Öndekilere engel olmayalım. Abi yol komple Çinli kaynıyor ya. Harbi ne alaka abi? Ne alaka ya? Dolu, vallahi dolu, billahi dolu, komple full. Enteresan bir durum. Bu video bir önceki videodan daha hızlı olacak büyük ihtimal. Öyle bir şey hissettim. Yolda çünkü bir kalabalık yok. Söz konusu değil.
Bir önceki yani bu videoyu cumartesi günü yok, cuma günü izleyeceksiniz. Bir öncekini perşembe günü izlemiş oldunuz yani. Volvo'nun yukarı çıkışını perşembe, bunda cuma günü izliyor oldunuz. Madene giriş, çıkışlar bu şekilde devam edecek. Haberiniz olsun arkadaşlar. <laughs> Gaza geldi, gaza gaza. <laughs> Gaza geldi, gaza. Yavaş kardeşim, yavaş yavaş. <laughs> Yavaş, gaza geldi, yavaş. Oy. Kanka sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan deli? Manyak mıdır nedir? Gidişe bak. Deli mi nedir ya? Öyle bir gidiş yok. Gördün mü peki? Gördün mü peki? Hareketi kestin mi? Kestin mi peki hareketi? Abi oğlum yılların şoförü olmak böyle bir şey işte arkadaşlar. Daha dün başlamadık biz bu işe. Ya daha dün başlamadık biz bu işe. <clears throat> Yılların şoförü olmak böyle bir şey. Rahat olacaksın. Relax. Bak rahat. Rahat abi. Zorlamayacaksın. Kasmayacaksın kendini. Olabildiğince rahat gittiğin sürece hiçbir problemin yok. Rahat. Her şey rahat. Kasma. Kasarsan yapamazsın. Kasma. Hiçbir zaman kasma. Yorma kendini. Zaten bırak arabayı. Araba yolunda gidiyor. Kendi yolunda gider bu araba. Sen sadece direksiyondan yön ver. O gitsin. İyi kontrol et. Oyun odağın çok güzel olsun yeter. Oraya girme işte. Oraya girme. Gel. Marco White Wolf gel. <laughs> Hop Reggie. Kanka işte hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. <laughs> Ay. Neymiş kanka? Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş değil mi? Değil mi kardeşim? Gel. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Gel. <laughs> Oğlum lan. Ah lan. Seni biz şimdi şöyle bir yokluğa uğurlayalım kardeşim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar biz yolumuza devam ediyoruz. Böyle yavaştan. <laughs> Adam 20'a gitti ya. Vallahi. Tam güzel şeylerden bahsediyordum ki bir anda adam yok oldu. Hiçlik ya. Vallahi hiçlik.
Neyse iyiydi ya bayağı. Bu video hızlıydı en azından. Hızlı hızlı gittik. Yukarı çıkarken bir önceki videoda Mithat tam olarak burada bizi bir tırtıklamıştı. Allah. Abi şey çok kötü. Araba çok kayıyor. Arabanın dengesini sağlayamıyorum. Önlerden direkt kayıyor, atıyor araba kendini. O biraz tırt. Ama abi burada usta şoför olduğu için rahatlıkla arabayı kontrol edebiliyorum. Yani var mı abi ya? Vallahi yıllardan beri değişmeyen tek şey. Usta şoförlüğü. Kendimi ne kadar övdüm ya. Kendimi ne kadar övüyorum ya. Bekle. Bekle. Yukarıdan çok hızlı geldim kanka, bekle. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ben zaten yoldayım. Aynan mı yok? Git biraz da. <laughs> Yol bile açtırıyorum ya. Abi nasıl bir şeyim ben ya? Nasıl bir şeyim ya? Ama ben haklıyım ha. Ben çok hızlı geldim yukarıdan. Çok hızlı girdim yola. Hani kanka ne yapıyorsun ya? Öyle öyle olmuyor iş. O öyle değil. Oraya yavaş girersen çıkamaz. Anan avradını. Araba vurdu. Şimdi kardeşim benim. Ben az daha zorlasam Çince öğrenirim ha. Harbi öğrenirim. O mu bekliyor? Tamam beklesin bakayım. Görüşürüz kardeş. Bunlar ekipçe oynuyor galiba. Ondan ekibin şeyini arasını bozmamak için yol verdi bana. Olabilir böyle şeyler, güzel şeyler. Oha oha oha. Oha hocam yavaş. Yol ver, yol yol yol. Şurada bir yavaşlayacağız galiba hızlıca. Holland Work, Mr. Wolf. Ahmet ne yapıyor acaba? Oğlum Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet ne yapıyorsun?
Ahmet'in ne yaptığını biri bana söyle, açıklayabilir misiniz? Ahmet. Ahmet'in klavyesine galiba kola döküldü arkadaşlar az önce. Ondan oldu öyle bir şey. Hadi abi hadi ya. Gözün seveyim hadi ya. Harbi ciddi söylüyorum hadi ya. Winston hadi. Oy Winston Dark Blue. <laughs> Evet, kamu spotları arkadaşlar. Eledim eledim. Asker eledim. Allah adam aşağı 20 attı ya la arabayı. Oğlum nasıl beceriyorsunuz lan? Kolay değil ki. Gerçekten kolay değil ya bunu başarabilmek. Orada radara yatmış bekliyor. Araba adam ne güzel parlatmış arka ışıklarını. Kodlu dorse büyük ihtimal. Arka felaket parlatmış. Arkamdaki Scania da güzel geliyor ha. Holland. Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun daha bitiş noktasına hoş geldik. Ama şöyle durdurayım arabamı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Yorum yapmayı, like atmayı unutmayın.